Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama BRAWL.EXE diye bir şey çıkmış. Bu ses ne? Ama neyse. BRAWL.EXE her kaybettiğimizde sinirlenirsek ortaya çıkıyor böyle. Oyun değişik meşik oluyor. Ama işte bu da olan bir şey ama ne yapalım. Bugün bize gelecekmiş galiba. Şimdi şu an bir şey çalışıyor. Ortam biraz keskin olmuş olabilir. Arkadaşlar ben mega kutularımı yanlışlıkla açtım. Şimdi arkadaşlar annemin mega kutuları duruyor hala, hiç açmadım.
Hadi açalım mı onları?
Evet hadi.
Hadi bak.
1, 2, 3.
2, 3.
Kutusuna.
Hadi açalım bakalım.
Anne ilk başta bunu açacağız. 3 tane mega kutu var şu an. Hadi bas anne.
Basıyorum.
Ben biliyorum güzel bir karakter çıkacak.
Sen bas.
Hadi bismillah. Hop.
Bir sen bir ben.
4 yazdı. 1.
Elmas.
Ah dur parlasın.
Mücevher.
Ah be parlamadı. Bundan bir şey çıkmadı.
Parlamadı olsun tamam.
Ama yine elmas çıktı. Elmas da iyidir.
Yani.
Sen de bayağı elmas kasmışsın yine.
Tamam diğerini açalım.
Hadi bir tanesini ben, bir tanesini sen aç.
Tamam.
Bunu ben açayım.
Aç.
8 yazdı.
Yani.
8 yazdı. 8 yazdı. Net parlıyor, net parlıyor.
Yani. Kesin parlar mı? Hadi bakalım.
Evet parladı. Parladı hadi.
Ya, sen mi açacaksın hepsini?
Hayır sen de bas hadi.
Tamam. Bir sen bir ben.
Hadi. Evet.
4. Oo karakter geliyor Tamer.
Oo! Hayır hayır El Primo, El Rey Primo.
Ha kostüm tamam.
Anne bir daha parladı, dur dur. Şimdi seç. Oo!
Karakter mi geliyor?
Hayır. Altın Barley.
Tamam.
Neyse yine güzel oldu.
Güzel mi? Güzel mi? Beğendin mi?
Şimdi sıra sende.
<laughs>
Açma sırası hala bitmedi bile.
Hadi bakalım.
2 tane kostüm çıkardı annem.
Evet.
6 yazdı anne, net parlayacak.
Bakalım parlayacak mı?
Anne. Anne hadi. Hadi. O 4 ya. Aa, parladı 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 parladı.
Parladı, parladı, parladı.
Oo! Anne senin bu El Primo'dan alıp veremediğin ne ya?
Kostüm geldi.
<laughs> Tamam da hep El Primo'ya çıkıyor.
Gene çıktı. Tamam, neyse.
Neyse güzel şeyler çıkardın ha.
Evet bence de. Güzel oldu yani olsun. Sıkıntı yok. Ben çok yani hani anlamıyorum ama sen güzel olduğunu söylüyorsan güzeldir.
Evet. Şimdi bakalım şimdi kostümlere. İlk bu kostümü çıkardın anne. Bence bu kostüm çok iyi.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Mega kutumuzu açtık. Şimdi geçebiliriz. Evet arkadaşlar mega kutuları açtık yani. Yani bence karakter çıkabilirdi ya ama yani yine güzel sayılar yazdı yani, değil mi anne?
Yani evet güzeldi. Bence de güzeldi. Hadi oyuna geçelim o zaman. Hazırsak.
Tamam anne ben sana bir karakter önereyim.
Ne oynuyoruz? Tamam.
Sen de Miko var. Bence sen Mr. P seç.
Tamam. O değil mi?
Evet.
Seninki de şey ilaç şirketi mi ya? <laughs> Seninki ne?
Başlayacak.
Arkadaşlar ben Dynamike aldım. Şimdi tura başlayalım artık.
Alevli Anka kuşu mu oynuyoruz?
Evet, knockout.
Hazırım diyorum o zaman. Hadi bakalım.
Hiç ölmemeye çalışacaksın.
Tamam.
Eğer ölürsen hiç iyi olmaz bizim için.
Ölürsem ölürüm. Ölürsem ölmüş oluyorum. Haydi bakalım kimler varmış karşı tarafta.
Ben Alevli Anka Kuşu haritasını beğeniyorum ben.
Tamam.
Ama en sevdiğim knockout haritası tabii ki. Ama tabii ki en sevdiğim knockout haritası açıkta. Anne. Oo anne güzel oynuyorsun ha. Ya nasıl çıktı ya?
Aa, ben de öldüm ya.
Hayır ya, bir anda şeyden çıktı.
Olsun.
Onları nasıl yeniliriz?
Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
Hop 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 geliyor değil mi? Hop.
Aa, benim şey çok iyiymiş ya. Ha anneciğim?
Neyin? Karakterin mi?
Şey bombalama evet olayı. Evet çok iyiymiş.
Sen bir de benim karakterimi görsen. Aa, sende de var o.
Neredesin aşkım?
Anne sende de var.
Buradayım aşkım.
Anne sende de var.
Evet. Gel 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 gel.
Benim karakterim.
O iki kişi birden. Ya öldüm. Öldüm, bittim.
Ya anne 3 kişiler, ben tek kişiyim ama be.
Sen yaparsın.
Ya anne nasıl yapayım?
Aa, üç kişiler.
Kaç kişi dalıyorlar bana?
Evet, üç kişilermiş. Olsun. Tamam, sıkıntı yok.
Hadi gel. 1, 2, 3. Çok güzel ama ya. Ben Mr. P ile oynamıyorum da.
Can. O koku senden mi geliyor? Küf kokusu.
Evet.
Küflenmiş peynir kokusu.
Asıl peynir dediğin küflenmiş olacak. Oo.
Aa, turu kazandım gördün mü? Kazandık yani. Kazandım derken.
<laughs> Ya anne ya.
Yani ölmemiş <laughs> olmam beni.
Ne kadar egolusun.
<laughs> Hayır hayır. Hep ölüyorum ya.
Biliyorum, anladım.
O yüzden.
Anladım anladım.
Yani ölmemiş olmam.
Ya ne bekliyorsun çocuk?
Aa!
Dur bekle. Şunu halletsin.
<laughs> Garip garip sesler çıkartıyorum ya.
Zaten yendik. Hani bence sende de var bu karakter.
Ben bunu çok sevdim ya. Dursun dursun dursun.
<laughs> Sevdin mi gerçekten? O zaman çift hesaplaşmaya ne dersin anne?
Hadi bakalım. <laughs> Aa, karakterini değiştirdim.
Arkadaşlar ben Clancy aldım.
Ha.
Oyuna en son gelen karakter.
Hadi bakalım.
Bence güzel bir karakter yani.
Nasıl aldın onu?
Krediyle.
Nasıl yani? Kredi mi çektin bankadan?
Yo hayır hayır.
Hı.
Oyundaki krediyle.
Ha. Peki.
Yani garip garip sesler.
Anne gel anne.
Dur onlar bir savaşsınlar.
Anne sen de kır, yardım et. Bu hiç hızlı kıramıyor. Ya anne. Anne buraya buraya.
Tamam çocuğum. Aa, kırıyorum işte. Ha, kırdım işte.
Böyle giderse hiçbir şey yapamayacağız. Ya bu ne ya? 960 vuruyor karakter ya. 960 ne Allah aşkına? Frank'le şu an kırmıştım hepsini.
Al. Neredesiniz? Kalan takımı 3. Neredeler ya? Oo, ortalık gaz bulutu. Yanımdan ayrılma.
Ah ah. Şu an 1280 vuruyor. Anne sen de iyisin ha.
İyisin tabii.
Bekle. Aha. Aa, hesaplaşma.
Haha, hadi bakalım. Bence sana bir şey söyleyeyim, bu acemi.
Oo, hepsini aldık anne. Anne kaç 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 kaç. Anne hop hop hop.
Öldü mü?
Bir anda çalıdan çıktım ha.
<laughs> İşte. Süpersin be. <laughs> Hadi bir el daha oynayalım. Sen bana gel gel diyorsun da. <laughs> Hemen hazır çıktı oyunda.
Anne bir yeni şimdi güzel bir karakter seçeyim. Hangi karakterimi seçeyim?
Ne dedi? Ne dedi? Annenin kostümü mü dedi? <laughs> Bekliyorum ben.
Sen bir kostümlerini göstersene be.
Ne dedi o ya? Ya sonra bir kere daha oynayalım, tamam.
Tamam tamam be. Bilmem. I'm a customer falan dedi.
Bir sonra.
Bu karakter daha güzel be. Anne dalma dalma.
Gel lan gel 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 gel.
Anne kutu kıracaktık hani. Ah be annem.
Ah be annem be. Annem gitti be.
Tam kafadan yemiş bir de.
Ah be. Kafadan mı yedim? Kafamı mı gördün yerlerde? Ah.
Aa aa aa.
Geliyorum geliyorum geliyorum, sakin ol. Aa. Hadi bir el daha kazanırız ya. Hadi hareketlere bak ya. Neden?
Sanki yok gibi yani. Benim telefonum böyle yapınca direkt çıkıyor da.
Var canım. Hazırım ben. Hazır çek. Son bir el daha oynayalım ama kazanalım, tamam mı bu sefer?
Benim mi?
Hadi bakalım.
Benim ya. Hadi.
Hadi bakalım.
Şimdi bak anne bak gel bir beni takip et.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Ortaya dağılmak yok.
Sakin ol.
Birlikte hareket edeceğiz.
Peki. Ama bak orada biri var mesela.
Sonra da birinci olacağız.
Minyon, minyon, minyon.
Ya anne şuna minyon deme ya. Ya çılgın hırsıza gittik tamam da hala etkisinden kalkamadın. Hadi anne al onları.
Öldürdüm ben onu, gördün mü? Ben mi öldürdüm?
Evet gördüm. Evet. Anne beni bekle. Orada saklan, alma onu. Ah be neyse. Ben gelince alaydım.
Hadi gel.
İkimize de gelirdi.
Gel canım. Yeniden doğdun ömrüme çan.
Anne şarkı söyleme, telif yiyeceğiz.
Aa, öyle mi? Telif yiyelim.
Şaka şaka. Söyleyince yemezsin de.
Wow! Çağan yan yana olalım. Çağan yan yana olalım.
Sanki yan yana olmasak bizi yine yenecekler.
Bak yeniyoruz. Hadi kapanışı. Yenerek yapıyoruz. Neredesiniz? Gelin. Çılgın Çağan'la çılgın Selma'ya kim başa çıkabilir?
Aha buradalar. Oo çok güçlüler. Aha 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 sık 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 sık. Anne kaç. Anne. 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 Sık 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 sık.
Neredeyim ben?
Anne anne o çok güçlü. Anne al hepsini al hepsini al. Aç gözlülük yap. Kaç şimdi kaç. Sağa doğru kaç. Tamam şimdi sık ona. Sık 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 sık. Hep sık hiç durmadan.
Ne oldu? Nerede? Hadi.
Anne geldi arkadaşı.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Ben arkadaşını dövüyorum.
Ya! <laughs> Saklan. Saklan geleyim.
Hadi.
Yaparsın Çağan, yaparsın Çağan. Evet o öldü. Saklan. Geliyorum ben de. Saklan. Saklan dostum.
Anne gel ve onunla öldür hadi. Hadi anne hadi anne hadi. Anne. Anne.
Ya! Ne oldu? Yine bekleme süresi.
Anne anne arkadaşı geldi. Anne kaçın. Aa!
Ay güzel bir maçtı <laughs> ama var ya. Ay çok heyecanlandım. Çağan, çılgın Çağan çıldırdı. Evet yani yenilgiyle de bitmiş olsa video sorun değil bence. Ne yapalım?
Frank'le bitiriyoruz. Kanala abone olup videoya like atın.
Kafası nereye gitti onun?